Herkese merhabalar. Bugün erken beraberiz. Konuğumuz var. Finans analisti İslam Memiş bizimle beraber. İslam Bey, <laughs> selam.
Merhaba. İyiyim, sizler nasılsınız? Selamlar.
İyi vallahi. İsterseniz bugün sıcaktan başlayalım. Dolardaki bu yükseliş 17'nin üstüne bir atak yapması neye bağlıyoruz?
Doların bugünkü ataklarını 3 ana maddeye bağlayabiliriz. Birincisi Euro dolar paritesi 20 yıl aradan sonra sert bir şekilde değer kaybetti. Şu anda 1.0257 seviyesinde. Euro dolar paritesindeki sert düşüşler dolar TL kurunu ve dolar endeksini olumlu yönde destekledi. Dolar endeksi tekrar uzun bir aradan sonra 106 seviyesinin üzerine yükseldi. Diğer önemli bir faktör de enflasyon rakamlarının tekrar beklentilerden biraz daha yüksek gelmesi dolar TL kuru üzerinde önemli bir atağa neden oldu. Ancak bu üç ana başlığa bakmamıza rağmen yine dolar TL kurunda aslında çok da beklendiği kadar agresif bir şekilde yükselmedi. Şu anda 17.30 lira seviyesinde bir kur görebilirdik karşımızda. Ancak şu anda %1 değer artışıyla günü 17 lira seviyesinden tamamlıyor ve dolar TL kurunun bu haftaki ataklarının 3 önemli sebebi buydu.
Peki şöyle, dün enflasyon rakamları açıklandı biliyorsunuz. Çok da parlak bir tablo gelmedi.
Evet.
Yani arkadan bu arada inanılmaz bir ses geliyor. Sizi zor duyuyoruz.
Evet, maalesef ortam müsait değil şu anda, zamanlama sıkıntısı oldu o yüzden.
Anladım. Peki o zaman yayını daha kısa tutarız bugün. İzleyicilerimize sizi haftaya tekrar alırız o zaman. Daha sessiz bir yayında.
Diyor, yarın da yaparız. Yarın da yaparız, tamamlarız.
Peki enflasyonu nasıl yorumluyorsunuz o zaman?
Enflasyon rakamlarındaki yükseliş aslında sürpriz değil. Daha önceki yayınlarımızda, sohbetlerimizde yine izleyicilerimize şöyle bir şey söylemiştik. 2023 yılının ortasına kadar enflasyon rakamları yüksek gelmeye devam edecek. Bu da sürpriz değil ve dolayısıyla enflasyon rakamlarında bu yıl %80, %82 aralığında pik seviyeyi görebiliriz. Oradan tekrar mevsimsel etkiyle %70 civarına gerileyen bir durum da görebiliriz. Ama şu anda net bir tablo çizemiyoruz. Bunu ne Merkez Bankası ne Hazine ve Maliye Bakanlığı, hiç kimse enflasyonun nerede son bulacağına dair bir öngörüde maalesef değil. Ama yükseliş devam ediyor. Ama önümüzdeki 2 ay süreç içerisinde mevsimsel etkiden dolayı bir duraksama dönemi mutlaka olacaktır. Ama kur ataklarını da göz önünde bulundurmak lazım. Kur atakları devam edince enflasyonu tetikliyor ve enflasyon yüksek kalmaya devam ediyor. En azından hükümetin tedbirlerine bakıyoruz veya KDV indirimlerine, çarşı pazara yansımaması için birçok hamlelerine bakıyoruz. Maalesef kur atakları ile birlikte çok da bu desteklerin faydalanmadığını gözlemliyoruz.
Peki enflasyonla mücadele için çok ciddi önlemler de alınmıyor gibi ama siz öyle düşünüyor musunuz?
Ya aslında alınıyor. Yani rakamsal değer olarak alınıyor. Mesela KDV indirimleri, teşvikler, destekler aslında bu kadar düşük faizli krediler çok da kolay şeyler değil. Bunların ülke ekonomisinde ciddi maliyeti var. Yani bunlar ciddi anlamda yüksek maliyetler ve bunu toplum olarak bu teşviklerden, desteklerden yararlanın veya yararlanmayın. Bütün toplum bu maliyetin altında sonuçta ve ezilmeye de devam ediyor. Kur korumalı mevduat sistemi, kur ataklarının önüne geçmek için yapılan bir hamle. Sizin mevduatta paranız olsun ya da olmasın bu sorumluluğu hepimizin üzerine yüklendi ve dolayısıyla da bunun karşılığına baktığımız zaman da sadece karşılığını göremiyoruz. Çünkü bazen yanlış hamleler yapılabiliyor, yanlış kararlar alınabiliyor. Mesela o kadar yoğun bir şekilde teşvikler, destekler var ama karşılığına baktığınız zaman maliye ayağı sahada aktif bir rol olmadıkça, çarşı pazara, raflara bunlar yansımadıktan sonra bir karşılığı da yok. Son haftalarda biliyorsunuz ciddi operasyonlar yapılıyor. Yine naylon faturalar, işte devleti dolandırılmak için çeşitli operasyonlar da yapılmış durumda. İşte buradaki zararları göz önünde bulundurduğumuz zaman da kim bilir bilmediğimiz operasyonlara mal kalmayan neler oldu, neler yapıldı onları bilemiyoruz ve dolayısıyla saha biraz boş gibi duruyor. Bunun karşılığında maalesef bu katkıların, olumlu katkılarını da maalesef göremiyoruz.
Zamların çok ciddi anlamda önüne geçilemediği için biraz daha sıkıntı var aslında. Peki altın bu arada yükselişini çok yavaş böyle gerçekleştiriyor. Altınla ilgili neler söylemek lazım? Dolar mı altın mı diye bizim bugünkü kapağımız zaten.
Şöyle, dolar 106 seviyesinde endeks olarak, dolar endeksi 106 seviyesinde, hatta 106.35 seviyesinde şu anda. Emtia fiyatları, işte pariteler ciddi bir anlamda dolar karşısında yerle bir oldu. Altın ons fiyatı 1776 dolar seviyesinde ve dolayısıyla son bir yıldır bu baskılanma devam ediyor altın fiyatlarında. Dünya ucuza bir altın alıyor ama biz pahalıya altın alıyoruz. Çünkü dolar kuru gram altını yükseltiyor. Gram altında şu anda 977-985 lira aralığında dalgalanıyor. Yine de yüksek çünkü yıla 780 lira seviyesinden başlamıştık. Bu ons tarafındaki baskılanmayı göz önünde bulundurduğumuz zaman ki bir yıldır ciddi anlamda baskılanıyor ve şu anda çok düşük fiyatta ons altın ve dolar TL kurundaki atakları da göz önünde bulundurduğumuz zaman yılın diğer kalan yarısında gram altın TL fiyatında hızlı toparlanmalar, hızlı yükselişler bekliyor olacağım. Bir sonraki ataklar 1050 lira, bir sonraki ataklar 1200 ve yıl sonunda da 1450 lira seviyesiyle alakalı öngörümde herhangi bir değişiklik yok.
O yüzden elinde dolar bulunduran yatırımcılar dolar mı altın mı kısmını şöyle değerlendirmeli. Dolar endeksi 88 seviyesinden 106 seviyesine yükseldi. Ons altın 2053 Mart ayında 2053 dolara kadar yükselmişti. 2053 dolar seviyesinden 1772 dolar seviyesine kadar sert bir şekilde değer kaybetti. Şunu sorgulaması lazım. Değeri artmış bir şey mi almam lazım? Değeri kaybetmiş bir şey mi satın almam lazım? Şu anda dolarla altın almak çok ucuz. Şu anda dolar TL kurundaki yıl sonuna kadar öngördüğüm yüksek seviyeyi göz önünde bulundurduğum zaman benim nazarımda gram altın TL fiyatı da çok ucuz ve altın ons bazında baskılandığı için bence alınabilir bir seviyede.
Peki bu seviyeleri korur mu yoksa yükselir mi önümüzdeki birkaç hafta veya aylarda?
Kısa vade için yatırımcısı 950 bin lira aralığını takip edebilir. 950 lira seviyesinin altında bir gram altın şu anda zor gibi görülüyor. O yüzden makas aralığı da çok bugünlerde açık duruyor. O yüzden yatırımcısı bence 950 bin lira aralığında alım yapabilir. Özellikle 950 lira seviyesinin altında bir beklentim olmadığını söyleyebilirim.
Anladım. Şimdi, şöyle, bugün 15 dakika tutacağım. Hani, onu söylemek istiyorum. Daha 7,5 dakika oldu. Sizin de şeyinizden dolayı, durumunuzdan dolayı.
Evet.
Peki şunu sormak istiyorum. Yeni enstrümanlar bekleniyor mu? Çünkü GES mesela, hani, gelir endeksli senetler en son umduğunu vermedi. Dolayısıyla insanlar, hem neye yöneleceğini bilmiyor hem de nasıl mücadele edeceğini.
Evet. Ben bu önümüzdeki 1-2 ay içerisinde geniş kapsamlı bir ekonomi paketi bekliyor olacağım. Özellikle teşvikler, destekler, yapılandırmalar, vergi afları, hazine arazilerinin satışları, imar affı ve birçok kalemde çok toplu bir şekilde, yoğun bir şekilde böyle bir ekonomi paketi bekliyor olacağım. Ama bunun etkisi ne kadar olur bunu kur atakları ile birlikte görmek gerekiyor. Seçim sürecinde olan bir Türkiye ekonomisi var. Bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Seçim atmosferinde bu tür hamlelerin gelmesi çok yoğun bir şekilde karşılanabilir. Asgari ücret zamları, memur ve çalışanlara yapılan zamları biliyorsunuz. Emeklilere yapılan zamları biliyorsunuz. Bu da aslında bir noktada yakın bir seçim sürecinin olduğunu işaret ediyor. Diğer yandan da yüksek enflasyon farkları. Ben geniş kapsamlı bir ekonomi paketi bekliyorum ama bunun etkilerini görmek için de paketin açıklandığı tarihte döviz kurlarına, para piyasalarına tekrar bakmak gerekiyor. Etkilerini tekrar yorumlamak gerekiyor. Ama bence bu süreçte emlak sektörüyle alakalı, vergi aflarıyla alakalı, yapılandırmalarıyla alakalı birçok konu başlığıyla tekrar kamuoyuna yakında duyurular yapılır diye düşünüyorum.
Ne gibi mesela?
Var mı ipucu?
Efendim?
Ne gibi olduğu, neler olduğuna dair?
Şöyle, emlak tarafında biliyorsunuz bir yüksek fiyatlar var, kira fiyatlarında yüksek fiyatlar var.
Evet.
Başta TOKİ'nin ciddi anlamda bir konut üretimiyle alakalı bir süreç. TOKİ Türkiye genelinde ciddi ev üretimi olacak. Sürpriz olmayan diğer önemli bir faktör hazine arazilerinin özellikle satılıyor olması. Burada da konut üretimi olacaktır. Mesela vergilerin tekrar yapılandırması, bu da çok önemli bir şey olacaktır. Vergi borçları ciddi anlamda arttı ve bunların yapılandırması ve biraz daha ötelenmesi gibi süreçler olacaktır. İmar afları mesela tekrar gündeme gelebilir. Bu da bütçeye girişleri, nakit girişlerini hızlandıracak etkiler olduğunu düşünüyorum.
Anladım. Peki, şöyle, yani asgari ücrete zam yapıldı ama çok da beklenen bir zam değildi. Siz bunu nasıl değerlendireceksiniz? Alım gücü gerçekten çok sıkıntılı.
Şimdi asgari ücret zamlarına baktığımız zaman, enflasyon rakamlarına baktığımız zaman ya da gelir dağılımına baktığımız zaman evet bir şey değil. Yani bu kadar yüksek bir asgari zammından sonraki süreçlerde takip edeceğim birkaç başlık var. Mesela çalışan sayısındaki işsizlik oranlarını takip edeceğim. Şu anda mevsimsel etkiden dolayı bunu hissetmiyoruz ama çalışana maliyeti ciddi bir anlamda artmaya devam ediyor. İşlerde bayağı bir ciddi durgunluk var ve dolayısıyla da maliyetler artmış durumda. Bunun karşılığında artık nasıl bir hamle olacak bunu yakından takip etmek gerekiyor. Kayıt dışı ekonomide biliyorsunuz göçmenler çok şu anda ciddi anlamda çalışmaya devam ediyorlar. Bunlar gerçekten kalmaya devam edecekler mi yoksa Türkiye'nin iş gücünde düşük ücretli grubunda bir alternatif olarak ön planda olacak mı? Burayı da yakından takip edeceğim ve asgari ücret zamları şu anda artış yapılıyor. Belki yine yapılmaya bir ara yapım tekrar gelebilir. Ama sonuca baktığımız zaman da özellikle Eylül ayı itibariyle ciddi zamlar gelebilir. Ciddi tekrar zam atakları da görebiliriz. Ve bugünkü maaş zamlarının Eylül ayı itibariyle aslında çok da bir fark etmediğini bize gösterebilir.
Ya, dolayısıyla ara zamlar gibi şeyler mi göreceğiz bir taraftan da?
Son bir ara zam Eylül veya Ekim aylarında veya Ocak ayı değil de Kasım ayında tekrar bir görme ihtimalimiz var. Ben bir kez daha bekliyorum.
Ama bu zaten enflasyonu daha da tetiklemiyor mu bu arada?
Tetikliyor tabii ki. Kur atakları da tetikliyor. İşte işlerin durgunluk olması da tetikliyor. Yani enflasyon tetikleyen çok etken var. Yani bunlar da mutlaka etkiliyor. Ama şu anda süreç böyle işliyor ve ısrarla da faiz artırmayacağız söylemleri burada önemli bir rol alıyor.
Bu yaz kesinlikle faiz artırımı siz beklemiyorsunuz.
Ben yıl sonuna kadar bekliyorum. Yani kesinlikle onlar beklemiyorlar. Kesinlikle böyle bir şey değil. Hatta faiz indirimi yapacağız diyorlar. Mesela ben bekliyorum. Yani dediğim gibi yani 106 dolar seviyesinde bir ons, özür dilerim, dolar endeksi var karşımızda. Ve dolayısıyla doların bu değer artışları devam ediyor. Merkez bankaları biliyorsunuz bu süreçte faiz artırarak enflasyonu baskılamaya devam ediyorlar. Euro dolar paritesinde sert düşüşler var. Bunlar dışsal sebepler ve bunlara karşı alınabilecek tedbirler yok. Ve dolayısıyla bence yıl sonuna kadar bir faiz artırım süreci mümkün. Yani ben beklemeye devam ediyorum bu süreci.
Anladım. Bir kur şoku beklentisi var. Kurun şu anda baskılandığı için diyeyim. Sizin var mı yaz sonuna kadar bir kur şoku beklentiniz?
Var. 2022 yılında yeni rekorlar görebiliriz. Yılın son çeyreğinde, Eylül-Ekim aylarında. Tekrar 2021 yılının Aralık ayında 18 küsur lira seviyesini görmüştük. Bu sefer tekrar daha üst seviyeleri bekliyor olacağım. Bunun önemli sebeplerinden bir tanesi FED politikaları, merkez bankalarının politikaları, küresel resesyon şoku, ciddi anlamda resesyon fiyatlaması olacaktır. İçeride de biliyorsunuz problemler artmaya devam ediyor. Bunlar da kur ataklarını tekrar gündeme getirebilir. Eylül ayına dikkat etmek gerekiyor.
Yani yaz aşağı yukarı böyle geçer. Daha
Evet, önümüzdeki 1-2 ay bütün küresel piyasalarda bir tatil modunda bir piyasa var. Çok gerginlik yok. Kontrollü bir mekanizma var karşımızda. Merkez bankaları var. Çok böyle 17 lira seviyesi üzerinde ataklar istemiyorlar ve muhtemelen de 17-30 lira seviyesi üzerinde ataklara sürekli müdahale edecekler. Ama Eylül-Ekim aylarına baktığımız zaman da farklı bir kur, farklı bir piyasa karşımızda olabilir. Dövizle ticaret yapan, dövize ihtiyacı olan bence dikkat etmeli. Özellikle Eylül-Ekim aylarında döviz borcuna çok da meyil etmemeli. Döviz borcu ciddi can yakabilir.
Öyle diyorsunuz ama dövizi olanı bozdurmalarını söylüyorlar. Kredi kullandırmayacaklarını söylüyorlar.
Şirketler için geçerli.
Evet, evet, onun için diyorum.
Şirketlerin hazırda 15 milyon TL'lik bir TL tekabül eden bir dövizi varsa evet dövizini boz, TL ihtiyacını gör diyorlar. Bu şirketlerle alakalı bir şey ama bireysel yatırımcıları bağlamıyor.
Anladım. Peki İslam Bey, çok teşekkür ediyorum. Bugün kısa tutmak zorunda kalacağım. Çünkü arkadan çok feci ses geliyor.
Kusura bakmayın, fena bir ortamdayım. Çok çok, evet yani farklı bir yerdeyim çünkü.
Artık haftaya tekrar konuşuruz.
Tabii tabii yaparız.
Tamam. Görüşmek üzere.
Daha detaylı.
Sağ olun.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağ olun.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün beklediğimden tabii kısa bir yayın oldu. Çünkü normalde biz sözleşmiştik aslında. Hani daha uzun bir yayın yapacağız, daha detaylı diye. Fakat arkada o kadar çok ses var ki tabii ben de bilseydim böyle bir şey olacağını açıkçası daha uzun bir hazırlık yapardım ki hani sizlerin karşısına o hazırlıkla çıkardım. En azından gündemle ilgili bir şeyler aktarırdım. Yani biliyorum ama görüntülerini hazırlardım hani kafadan konuşmak yerine. O yüzden açıkçası benim de beklemediğim bir şey oldu. Ben de sizden özür diliyorum ama Telafi edeceğiz bir şekilde. Yarın görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Çok teşekkürler. Beğenilerinizi esirgemezseniz çok seviniriz. Şu an epey az <laughs> görünüyor çünkü. Görüşürüz.